Fanatik. İsmail Çipe kimdir, kaç yaşında? İsmail Çipe nereli ve hangi takımlarda oynadı? Galatasaray I N Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turu rövanş karşılaşmasında Saint Johnstone'a konuk olduğu maçta kaleyi İsmail Çipe koruyor. İlk maçta penaltıya sebebiyet veren ve kırmızı kart gören Uruguaylı eldiven Fernando Muslera, İskoçya'ya götürülmedi. Kalenin geçen sezon Kayserispor'da kiralık oynayan İsmail Çipe teslim edileceğini Fatih Terim basın toplantısında açıklamıştı. Sarı Kırmızılı ekiple Haziran iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi bulunan yirmi altı yaşındaki file bekçisinin kariyerinde on iki Süper Lig maçı bulunuyor. İsmail Çipe kimdir, kaç yaşında? İsmail Çipe nereli ve hangi takımlarda oynadı? Sorularının yanıtlarını derledik. İsmail Çipe kimdir, kaç yaşında? İsmail Çipe nereli ve hangi takımlarda oynadı? İsmail Çipe beş Ocak bin dokuz yüz doksan beş yılında Hatay'da dünyaya geldi. Hatayspor altyapısında futbola başlayan İsmail, iki bin on yılında Galatasaray altyapısına transfer edildi. Sarı Kırmızılı ekibin alt yaş gruplarında forma giyen iki bin on beş yılında profesyonel sözleşmeye imza attı. iki bin on altıda kiralandığı Bagzaşspor'da sekiz maça çıkan İsmail, kalesinde on üç gol gördü ve iki bin on yedide Fatih Karagümrük'ün yolunu tuttu. Burada çıktığı on dört maçta yirmi dört gol yiyen yirmi altı yaşındaki kaleci, bir sonraki sezon Tuzlaspor'a gönderildi. İstanbul ekibinde çıktığı on üç maçta kalesinde on iki gol gören İsmail, iki bin on dokuz bölü yirmi ve iki bin yirmi bölü yirmi bir sezonlarını Süper Lig ekibi Kayserispor'da geçirdi. Lung ve Doğan Alemdar'ın gerisinde kalan bir nokta dokuz yedilik eldiven, iki sezonda toplam on dört maçta süre aldı ve kalesinde otuz bir gol gördü. Galatasaray'da sekiz maçta şans bulan İsmail, kalesinde on bir gol gördü. Sarı Kırmızılı ekiple Haziran iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi bulunan, geçtiğimiz günlerde Taffarel ve Fadıl Koşutan ile çalışmaktan dolayı duyduğu mutluluğu dile getirmiş, Taffarel ve Fadıl hocam ile aynı anda çalışma fırsatını bulduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Her ikisi futbolun kompetan isimleri, bana futbol ve hayata dair çok katkıları olmuştur. Hem Fadıl hocama hem Taffarel hocama sevgim ve saygım sonsuz. Tabii burada özel bir parantez de Fatih hocama. Bana gösterdiği yakın ilgi, aşıladığı özgüvenden dolayı kendisine müteşekkirim, ifadelerini kullanmıştı. Muslera'nın en beğendiği kaleci olduğunu vurgulayan İsmail, Muslera bir numara. Türk futbolunun ve bütün dünyanın hayranlık duyduğu, hem karakteriyle hem gösterdiği performansla gönüllere taht kuran birisi Fernando Muslera. Benim de her zaman destekçim olduğunu bana hissettiriyor, ara ara konuşmaya devam ediyoruz. Ben onun gibi bir yetenekle çalıştığım için onur duyuyorum. Karşılıklı oynamakla nasip oldu, farklı duygular hissettim. Onun gibi bir tecrübeye karşı oynamak ayrı bir keyifti. Kendisine bana gösterdiği ağabeylikten ve desteğinden ötürü bir kez daha teşekkür ediyorum. Onun gibisi Türkiye'ye nadir gelir diye düşünüyorum, demişti.
A Spor. Saint Johsntone Galatasaray. UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turu rövanş maçında Galatasaray, Saint Johnstone deplasmanında sahne alıyor. İlk maçtan bir birlik beraberlikle ayrılan Sarı Kırmızılılar, tur için sahaya çıkıyor. Johnstone Galatasaray maçının tüm detayları ve karşılaşmanın canlı anlatımı haberimizde. UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turunda Galatasaray, İskoçya temsilcisi Saint Johnstone ile kozlarını paylaşıyor. Dev karşılaşmanın tüm detayları ve maçın canlı anlatımı haberimizde. Saint Johnstone Galatasaray ilk on birler. Saint Johnstone, Clark, Kerr, Gordon, McCart, Brown, McCann, Davidson, Craig, Booth, Kane, O'Halloran. Galatasaray, İsmail, Boey, Luyindama, Marcão, Van Aanholt, Taylan, Kerem, Berkan, Arda, Feghouli, Diagne. Saint Johnstone Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Saint Johnstone Galatasaray maçı saat yirmi birde başladı ve Spor Smart'tan canlı yayınlanıyor. Mücadele Saint Johnston A M C Diarmuid Park Stadında oynanıyor. Dev karşılaşmayı Letonya Futbol Federasyonu'ndan Andris Treimanis yönetiyor. Galatasaray'ın maç kadrosu. Teknik direktör Fatih Terim Saint Johnstone maçı kamp kadrosuna şu oyuncuları dahil etti. DeAndre Yedlin, TaylanAntalyalı, AlpaslanÖztürk, Patrick Van Aanholt, Kerem Aktürkoğlu, RyanBabel, Mostafa Mohamed, İsmail Çipe, Ömer Bayram, Berkan Kutlu, ChristianLuyindama, AytaçKara, Marcão Teixeira, Yankat Yılmaz, BarışAlperYılmaz, Emre Kılınç, Arda Turan, Jesse Sekidika, SofianeFeghouli, Mbaye Diagne, Sacha Boey, Berk Balaban. RadamelFalcao kadroda yer almadı. Bu sezon kadroda düşünülmediği kendisine iletilen ve takım bulması istenen yıldız futbolcu RadamelFalcao, Saint Johnstone ile oynanan mücadelede kadroya alınmadı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.